Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, Optimar Araştırma'nın son anketindeki verileri bugünkü köşesinde değerlendirdi. Selvi, anketten sürpriz sonuçlar çıktı. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ın karşısında aday olarak çıkması durumunda tablo tam tersine dönüyor yorumunu yaptı. Selvi'nin yazısının ilgili bölümü şöyle. Kılıçdaroğlu'nun bütçe görüşmeleri sırasında AK Partililerin sataşması üzerine verdiği "benim aday olup olmayacağımı size kim söyledi" yanıtı sürpriz oldu. Çünkü Kılıçdaroğlu şimdiye kadar Cumhurbaşkanı adayı olacağı yönünde bir sinyal vermemişti. Zaten daha sonra Millet İttifakı ile birlikte karar vereceklerini söyledi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz anketinde Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde otuz üç nokta sekizde ilk sırada geliyor. Son dönemlerdeki tırmanışını sürdüren Mansur Yavaş yüzde altı nokta altı ile ikinci sıraya yerleşirken Ekrem İmamoğlu yüzde dört nokta yedi ile altıncı sıraya gerilemiş durumda. Mansur Yavaş'tan sonra beş nokta bir ile Meral Akşener geliyor. Kılıçdaroğlu ise dört nokta beş ile yedinci sırada yer alıyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda iki itirazım var. Erdoğan'ın adaylığı net ama onun karşısında muhalefet ortak aday mı çıkaracak yoksa çoklu adayla mı seçimlere gideceğiz? Bu çok önemli bir nokta. İkincisi ise seçim konjektürüne girilmeden ve adaylar ortaya çıkmadan yapılacak ölçümler gerçekçi olmaz. Sadece bugünü yansıtır. Çünkü seçimin bir ruhu var. Erdoğan'ın karşısında en güçlü aday kimse muhalefetin orada toplanacağı belli. Ekmeleddin İhsanoğlu bile yüzde otuz sekiz nokta kırk dört oranında oy aldı. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hem de en beğenilen siyasetçiler araştırmasında yedinci sırada gelmesine rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda tablo tam tersine dönüyor. Optimar'ın son turda Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalsa oyunuzu kime verirsiniz sorusuna ankete katılanların yüzde kırk iki nokta ikisi Kılıçdaroğlu diyor. Neredeyse C H P'nin iki katı bir oy oranına ulaşıyor. Ha, Kılıçdaroğlu'nun adaylığı en çok Erdoğan'ı sevindirir demiştim. Anket onu doğruluyor. Kılıçdaroğlu'yla yarıştığı takdirde Erdoğan yüzde kırk yedi nokta sekizle kazanıyor. Finali partilerin kararsızlar dağıtıldıktan sonraki oy oranlarıyla yapalım. AK Parti yüzde kırk bir nokta iki, C H P yüzde yirmi üç nokta yedi, M H P yüzde on bir nokta bir, İyi Parti yüzde on nokta dokuz, H D P yüzde sekiz nokta dört. Bu durumda Cumhur İttifakı elli iki nokta üç, Saadet Partisi eklendiğinde ise C H P, İyi Parti ve H D P'den oluşan Millet İttifakı kırk üç nokta dokuz çıkıyor dedi.